Merhaba arkadaşlar. Bugün son maç futbol oynuyorum. Ee, buradan bir ülke seçeceğim ve sonra turnuvalara katılmak için gruplarda oynayacağım. Sonra gru- e, gruplarda birinci, ikinci, üçüncü olursak galiba öyle bir şeydi. Ee, turnuvaya katılacağız. Şimdi Türkiye var mı diye ona bir bakıyorum. Galiba yok ama. Bütün ülkeler var, bir Türkiye mi yok ya? Hadi be. Yok abi arkadaşlar, ben o zaman Uruguay'ı alacağım. Hemen şimdi maça geçiyoruz. E, gruplara bir bakıyoruz. Gruplarda kimler var? Portekiz, e, Yunanistan, Çin. Güzel. Şimdi de ilk maçımıza geçiyoruz. Ben bu formayla oynayacağım. Ne öğretiyor şu an bize oyunu. Ee, Yılmaz. Aha. dört üç üç kalsın. Böyle takım güzel. Oyun pek iyi bir oyun olmasa da eskiden oynuyordum bu oyunu ben e, arkadaşlar. Şimdi e, başlıyoruz maçımıza. Pas ver diyor, sür diyor, pas ver diyor. Şut çek diyor. Ama öyle de şut çekmezdim ya. <laughs> Slide. Slide kaymakmış, evet. Heh, maç şimdi başlıyor. Arkadaşlar slide yaptım. Aldım. Pas verdim. Hernandez, Robinson. Bunu da çok severdim. Robinson. İyi adamdır, severim. Kırmızılar galiba forvet belirtiyor. Güzel. Foul mü? Sarı verdi. Neyse bu oyunda faullerde aha yedik bir tane ya. Faullerde arkadaşlar e, baraj yapmak, kafa vurmak yok niyeyse bu oyunda. Onu bilemiyorum nasıl oluyor oluyor. Biliyorsanız söyleyin lütfen. Hadi bir, hadi bir, bir gol atsam başarı diyebilirim. Çünkü oyunu hiç daha oyun eskiden oynuyordum da bayağı oldu. üç yıl olmuştur ya.
üç yıl önceye gitmek isterdim şimdi. Nasıl nasıl? Ah. Şuradan bir şut. Uh! Atıyordum ya. Şuta bastım ama ne oldu? Kafa vurmak sadece kornerlerde var galiba. Evet. Şimdi anlaşıldı. Kafa vurmak sadece kornerlerde varmış. Bari. Hocam hep faul veriyorsun ya. Bu ne? <laughs> Mekli'yi de alt etti. Kaleci. Dışarı attı be, şansa bak. Pas ver. Jefferson. İlk yarı bitti. Resmi. Bir tek bu oyunda galiba milli takımlar lisanslı bayraklarını gördüğünüz gibi. Slide. Şurada bir taktik deneyeceğim ama olmuyor işte ya. Şut ve gol. Yok. Atamadık. Bir yakınlaşıp bir şut çekeceğim. Bakayım olacak mı? Çok merak ettim. Peters hadi bakayım Peters. Hadi bakayım Peters. Sen dünyanın en iyi futbolcususun Peters. <laughs> Gol mü? Kaleciye bak sen ya. Barry hadi bakayım. Orta. Şut. Gol mü gol? Arkadaşlar gol attık. Vallahi gol attık. Bir maçı gördüğünüz gibi biraz uzun sürüyor. beş on dakika sürüyor. Bugün iki tane maç yapacağım. Oyunu ben sevdim. İnşallah siz de like'larınızı atıp seversiniz. Mobile Kick videoları gelmesini, Mobile Kick videoları da çekiyorum bildiğiniz gibi. Onların da gelmesini devam etmesini istiyorsanız e, bu videoya ve Mobile Kick videolarıma, videoma like atmayı unutmayın. Bir atak. Rakip son anda kesti. Ben bu oyunun hilesini biliyorum. Onu deneyeceğim. Bak bak. Dur bir. Adam gol atacak. Gole gidiyorlar. Uh, zor tuttum. Hayır, vurma. Gol olmaz. Lan. Atamadılar ya. İyi oldu. Son atak galiba bu. doksan artı bir verdi. Ve maç bitti.
Totalde yirmi lira para vermiş. O herkes berabere kalmış. Nasıl olduysa artık. Arkadaşlar diğer maçıma gidiyorum. Aha düşman. Namlar. Aval. Dur. Antony'yi kaleye koyacağım. C B. Dur bir C B C D M var mı? Wolf. Şöyle Wolf. Mekli iyiydi ya. C D M Mekli. He, oraya C B koyacağız. C B'de yok. O zaman biz oynayalım maç. Sesler güzel. Lan bu oyun da amma eski ya. iki bin on beşin oyunu. Pas. Barnes. Robinson. Takımda koskoca Uruguay. Takımda bir tane daha stoper yok ya. Güzel paslaştım. Şöyle pas versem. O da şöyle pas verse. Gidip boing attım vallahi attım. Güzel. Oyuna iyice alıştım. Hernandez. Dur bir. Peters. İyice hızlı koşsun şöyle. Şuradan bir top. Oo, arkadaşlar çatır çatır. Ee, çatır çatır gol atıyoruz. Bu neydi ya? Direkt. Ah be. Arkadaşlar bu oyun çok iyi bir oyun değil. İsterse kaleci ta ceza sahası dışına kadar gelebilir. Ah be. Aha bak gördünüz. Ceza sahasının dışına kadar geliyor. Pas. Barnes. Vuruş. Kaleci. Bak kaleciler pek fena değil. Ama az önce iyi gollerimi yedi. Fena gol yedi yani.
Basitmiş ya oyun. Çok da zor değil. Kaleyi görmeden bir vuruş. Kaleci korner. Kaleci kaplan oldu be. Şut. Bir tane daha hile göstereyim size. Aha bir tane daha gol attık. Bu ne ya? üç sıfır oldu. Resim. Bas. Ay. Kendi kalecime verdim. <laughs> Lan gol yedim ya. Kendi kale, kendi kendime gol attım. Ee, hızlan Robinson, hadi hızlan. Ah, ellilik adamlarla oynuyor. Bu ne ya? Acaba Swish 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 swish. Lan. Slide. Ay, adamlar çalım atmaya başladı ya. Paul müdür, Raul müdür şu da. Lan gol yiyeceğim. Kaleci kurtarmış. Tony. Gol yedik. Aha kurtardı be. Arkadaşlar hilemi yapabilirsem çok mutlu olacağım. Lan. Bas. İçeri girmeliyim ya. O hileyi yapmak istiyorum. Bu maç yapacağım o hileyi ya. Bana ne? Lan faul yapmayın. <laughs> Kırmızı kart. Oh oh oh. Orası rakip kale değil mi ya? Arkadaşlar bu ne ya? Berry. Oyunu çözmeliyim ya. Çözemedim gitti oyunu. Bu arada maçlar doksan dakika değil galiba. doksan dakika mı? doksan dakika. Eskiden yüz dakika falan oynuyorduk. Galiba güncelleme gelmiş. Lan maç bitti. Kazandık, ligde kaçıncıyım bari onu söyle. Hadi bakayım. Uuu, birinciyim. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar oyunun ismi Son Maç Futbol. Play Store'dan rahatlıkla indirebilirsiniz. Ücretsiz bir oyundur. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.